Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Ben de varım.
27.11.2025. Herkes bugün evden kovulmuş gene. Şuraya bak, dükkan iflas etti. Kaç kişiyiz ya? 30 kişiyiz. 30 kişiyiz ya maşallah. Hüseyin atlarken say askerdeki gibi.
Tamam.
Sağdan say 1, 2, 3.
Evet İsrafil. İsrafil Bey, İsrafil gelsin. Evet bir. Cuma.
Sayıyor mu?
He.
2. Eso. Tabal astıkım.
Adnan. 2. Ali Hoca. 3.
Ben 1,5
4. Melişa.
Allah.
5. Mahmut Koy. 6.
6.
7. 8.
Sakın.
9. 10. 11. 12. 13. 14. Küçük enişte. 15. 16. Evet, İdris abi 18. 19. 20. Ha 21 Diyarbakır plakası. 21 Diyarbakır plakası.
19 dakika
Evet dede dikkatli ol, dede dikkatli ol.
22.
Haydi Ali abi. Sola doğru Ali abi. Allah. Ali abi sola doğru.
Evet Fatih abi iyice. Evet.
Haydi
Ya Allah.
Evet Barış abi. 23.
23 Barış.
Kaç?
24.
24. Abi Allah cezanı vermesin.
25. Erzurum plakası, Ali Hoca plakası, Ali Hoca atacaktı.
Ay, Ali Hoca.
Atla balina.
Ya Allah ya Resulallah.